Sanatçı arkadaşım. Sevgili Emre Altuğ sizlerle beraber.
Savaş abi, davulda bir şey var, onunla ilgili.
Şey İçeriye girelim. Recep, bizde bir şey yok değil mi?
Bizde yok abi kendi.
Uçarak geliyor ya. Şurada. Esra, hoş geldin, buyur. Uçarak istekler. Maşallah maşallah. İsim ne? Erkan. Bu bir de sandalye. Yani
Daha geçiyor.
Ben oturacağım.
Teknik bir arıza dolayısıyla birazcık bekletiyoruz sizleri. Olsun. Niye ben de idare edemiyor musunuz? Güzel şarkılar sizleri bekliyor. Dediğim gibi biz de dört gözle bekliyoruz. Siz de birazcık anlayışlı olursunuz değil mi? Çorlu halkı anlayışlıdır. Anlayışlıdır bilirim ben. Trakya insanı anlayışlıdır. Ben de bir Trakya insanı olarak anlayışlıyım yani. O yüzden birazcık böyle zaman geçireceğiz sizlerle. Az sonra, yani çok az sonra sevgili Emre Altuğ sizlerle beraber olacak. Teknik arızamız giderildikten sonra eyvah eyvah. Ay işte bak böyle renk oluyor ben buraya geldiğim zaman. Yani bugün Çorlu'nun azizliğine uğruyorum ben, değil mi? Çok fena. Sahneye mi geleyim? Ama çok rüzgar var ya, vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Hadi geleyim. Efendim. Anlamadım. Peki, denerim, denerim. İçeride yaparım onu. Aa, lütfen öyle şeyler yapmayın ama bak. Kızarım. Arkadaşlar dediğim gibi orkestradaki teknik arızanın düzelmesini bekliyoruz. Biz de sizler gibi. Biraz daha anlayışlı olmanızı istiyorum.
Ben sizin yerinizde olsaydım daha çok yuh diye bağırırdım. Zira ben içeride sizden daha fazla yuh diye bağırdım. Çünkü hiç kimse buraya kadar gelip burada bekletilmeyi hak etmiyor. Onun için sabrınız için teşekkür ediyorum. Ama inanın, inanın sizi bu konuda aydınlatmak istiyorum. Ne bu değerli müzisyen arkadaşlarımın ne de diğer arkadaşlarımın bu konuda hiçbir kabahati yok. Adı üstünde teknik arıza. İşin içinde bu kadar çok teknik malzeme olduğu zaman bir tanesinden bir tanesinde arıza çıkabiliyor. Ama tekrar tekrar özür diliyoruz. Ayrıca ben sizden çok kocaman bir alkış istiyorum. Bir dakika dur, daha söylemedim. <laughs> Niye olduğunu söylemedim. E olsun, siz alkışlayın mı ya? Bu değerli orkestra arkadaşlarım geçen hafta kaçırılan uçağın içindelerdi. Evet. Ve e, kimisi bugün hala da yaralı şekilde sahneye çıkmak zorunda kaldılar. Hepsine geçmiş olsun diyor. Onun için istedim o alkışı sizden. Yani sizler için buradalar. Çorlu! Gün savruldu gün dolsa da ömrüm. Bozmayalım biz sakın asla olmayalım. Elimize geçen bu fırsatı sevişe sevişe kullanalım. Aman arayı bozmayalım biz. Sen seç kendi hayatını. La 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 la. Herkes bir şey söyler, sen kalbini dinle. Sen seç kendi hayatını. Susamış gözlerim bir damla yaşa, ağlayamıyorum eskisi gibi. Eridi sanki derdim dökülen her damlada, ağlayamıyorum şimdi.
Kurumuş toprakta aranan su gibi gönlümdeki yağmur mevsimleri mi bitti? Boğazım düğümdü, unutuldu gülüşüm, ağlayamazsam solar çürür. Feryadım varsın duyulsun zalim yardan, içi yansın haber alsın beni duyandan. Belki bir selam götürür hasret kalandan, ayrılığın dert kervanı geçsin yolundan.
Çorlu ve çevresinin çok fazla sanayiyle dolu olması itibariyle onun yeşermesini istiyoruz ve ceviz ağaçlarıyla donatıyoruz.
İnşallah efendim.
Ama ceviz de faydalı biliyorsun, kolesterole ve vücuttaki bir takım toksinleri atmaya faydalı geliyor ama yersen.
Ya.
Sen yiyor musun ceviz?
Hayır.
Ceviz yemiyormuş diyor böyle.
Bu hayatta bir dakika bir şey söyleyeceğim. Yani ben beni bir şaka olarak buraya çağırdınız zannettim. Çünkü ee, niye olduğunu söyleyeyim hakikaten. Beni küçükken ceviz ısırdı. <laughs> Onun için abi bir şey bir şey bir şey söyleyeceğim.
Ceviz diye bir köpeği vardı herhalde mahallede.
Yok yok. İşin şakası bir tarafa. Bu niye bu kadar boğuk çıkıyor arkadaşlar? Ece bu mikrofonda nasıl konuşuyor? Şunu bir düzeltin ya. Şurayı açın. Şu mikrofonu, öbür mikrofonu. Ee, heh, şöyle. Çok oldu. Hakikaten enteresan bir şey var. Psikolojik bir şey büyük ihtimalle. Hatta Beyazıt'ın programında bununla ilgili Beyazıt bana bir şaka yapmıştı. Cevizden rahatsız olurum ben. Gerçekten. Fakat bunları bunları sırf sizin hatırınıza, Çorlu hatırına elimde saklayacağım, söz veriyorum. Söz veriyorum.
Oo, yemeni istiyoruz biz senin yemeni.
Ee, belki bir gün olur.
Her sabah yersen eğer faydalı olacak.
Bir psikoloğa giderim. Belki o iş, o meseleyi çözeriz, ondan <laughs> sonra yerim ya.
Ceviz.
Ömrümün yettiği kadar seni severim. Sevgili Ferhat'a da sevgilerimizi yollayalım. Onun affına sığınarak taklidini yaptım ama gerçekten çok güzel bir şarkıydı. O da çok güzel yorumlamıştı. Şimdi bu sene neyleyim? İnşallah bir ay sonra, şimdi Ortam İnsan'la klip çektik. Yarın öbür gün yayınlanmaya başlayacak ama bir, bir buçuk ay içinde Neyleyim'e klip çekeceğim ve kışa sonbaharın ortasından itibaren Neyleyim'e gireceğiz. Ben çok eminim ki bu senenin slow parçası da Neyleyim olacak. Sevgilim önüme ölümü sunsan ben içerim, kendimden geçerim. Senin için senden vazgeçerim. Sunsan ben içerim, kendimden geçerim. Senin için benden Geçleri. Ben yağmuru gözlerin, bülbülü dillerin, günahı bedeninde tanıyıp da sevmişim. Dönmüyor yedi cihan, esirin olmuş zaman, şarabı dudağından içip öyle sevmişim.